Diyorsun ki yani çok insan kendini bir şey zannetti ya geçmişte. Çok doğru bir şeyden bahsediyorsun.
Oo, inanamazsın gerçekten. Mesela şöyle bir anım var, anlatayım bunu.
Hı hı.
Bir genç bir bayan arkadaşımız yanında sevgilisiyle beraber bir proje için görüşmeye geldi.
Hı hı.
Erkek arkadaşıyla beraber. Ama yani 19-20 yaşlarında.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten o kadar özgüveni vardı ki hani ben işte Sertab Erener, Şebnem Ferah falan hani onlarla kıyaslıyordu kendini.
Hı hı.
İşte görüşme esnasında ben sesini dinlemek istedim. Yeteneğini biraz fikir sahibi olmak için. Şarkısını seslendirdi. Yani İrfan böyle bir şey yok. Evde yok yani. Gerçekten hani
<laughs>
yani müzikle alakası yok. Kesinlikle başka bir iş yapması lazım. Hani ucundan kenarından biraz ritmi, tonları falan tutturabilir her insan.
Hı hı hı.
Evde bulaşık yıkarken şarkı söyleyen, duş yaparken şarkı söyleyen falan. Yani herkes tonunu, monunu, ritmini bir şekilde tutturur. Yani bizim halkımız yeteneklidir biraz. Ama bunda hiçbir şey yok.
Tabii yurdum insanın hepsi yetenek diye bir laf var abi biliyorsun. Sürekli söylenir.
Yok yok, gerçekten yetenekli bir halkımız var. Ama bunda hiçbir şey yok. Yani sıfır. Ama ısrarla bir şey yapmak istiyor. Yani ben bir şey yapamayacağımı söyledim. Yani benimle bağlantısız bir şey. Yani bu benim bu saatten sonra Galatasaray'da forvet oynamam gibi bir şey. Hani onu istemek gibi bir şey.
<laughs> Abi peki bitti mi bu arada?
Evet yani işte sonrasında komik şeyler oldu. Hani ben erkek arkadaşına döndüm, dedim ki hani ben izah edemiyorum, siz söyleyin bari falan. Evet haklısın dedi. Ben yıllardır söylüyorum. Bok gibi sesi var dedi. Bana inanmıyor dedi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Bak bu bölümü <laughs> özellikle zaten izliyoruz.
Evet.
Milyon TV hesabını. Bak bu çok önemli bir şey. Şimdi ben de şöyle biliyorum zannediyorum abi.
Gerçekten öyle.
Hani aranjörler sonuçta bu işi para için yapıyorlar. Yani ne gelirse artık yani hani parası eğer ki istediğiniz makul bir seviyedeyse yaparız gibi. Ama öyle değilmiş meğerse, değil mi? Yani bok gibi sesin var diyebiliyormuşsun yani. Bravo.
Yani ismi sayılır aranjörler. Zaten bir elin beş parmağı kadar az. Yani gerçek müzik prodüktörü vasfına ulaşmış, bunu hak eden insan sayısı. Bu insanların kesinlikle böyle bir hatası olamaz. Yani öyle bir şey yaptığımız zaman bizim son yaptığımız iş olabilir.
Ya.
O yüzden yaptığımız işlere dikkat etmek lazım. Tabii bu her yaptığı olay, her yaptığı tutuyor falan. Ya bu biraz da kader kısmet işi. Hani bir gün iyi bir şarkı yakalarsın, her şey yolunda gider.
Hı hı.
Öbür şarkına güvenirsin ama dinleyici seninle aynı fikirde olmayabilir. Yani her yaptığı kesinlikle tutacak diye bir şey yok.
Yok.
En baba besteciler, en baba aranjörler, en işini iyi yapan, hani yurt dışında da aynı işi yapanlar için söyleyebilirim.
Hı hı.
Her zaman aynı istikrarı korumayabilirler. Yani çok sivrilen bir şarkıları olduktan sonra o level'da gitmek, yani bunu borsa gibi düşün. Hep tavan yapması, hep tavanda gitmesi zor.
Hı hı.
Bazı zaman aşağı yapacak ki aşağıdan yeniden yukarı çıkışı yaşayabilelim.